Bu hesabınızın yüzde yirmi ücret iadesi aldığını gösterecek I D S X U üç G referans koduyla hemen kaydolun, işlem ücretiniz iade edildi. Bu videoda size Binance hesabı açmayı ve yüzde kırk ücret iadesi almayı göstereceğim. Ayrıca size tüm kripto borsaları için bir ücret iadesi sistemi tanıtacağım. Bu sistem şunları içeriyor: Forest, Snet, X M, Pinx, Bitget, A O, Guin, M S C, Bybit. Tamam. Şimdi Binance kayıt linki ve ücret iadesi sistemi linkini videonun açıklamasına ve yorumlara ekleyeceğim. Tamam, şimdi rehbere tıklıyorum. İşte rehber rehberi okuyabilirsiniz. Şimdi Get Cut B'ye tıklıyorum. Binance kayıt linki açıklamada olacak. E-posta veya telefon numaranızı girin, ileriye tıklayın. Doğrulama kodu e-postanıza gelecek. Binance'ten gelen e-postayı açın ve kodu kopyalayın. Tamam, buraya tıklayın ve şifreyi girin. Mesela ben merhaba yüz yirmi üç gireceğim. Bu yeterli olacak. Sonra ileriye tıklayın. Hesabınızın yüzde yirmi geri ödeme aldığını gösterecek.
Hey, bu fırsatı kaçırmayın.
Yönlendirme kodu Q S X U üç L G. İşlem ücreti iade edildi.
Şimdi ileriye tıklayın.
Ardından sizden Binance uygulamasını indirmenizi isteyecek. Uygulamayı indire tıklayın. Sonra şöyle görünecek. İndire tıklayıp yeni hesabınızla giriş yapın. Hesap güvenliğini ayarlamayı unutmayın.
Dur, hadi kaçıp bu gece uzaklara uçalım.